Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere Excel'in veri doğrulama özelliğinden bahsedeceğim. Veri doğrulama, hazırladığınız çalışma sayfasında kullanıcılara istediğiniz koşul ve şartlara göre veri girişi yaptırmanıza, hatalı veri girişi yapılmadan önce kullanıcıların uyarılmasına ve şayet bunlara rağmen kullanıcı hatalı veri girişi yaptıysa girişin yapılmamasına ve kullanıcının uyarılmasını sağlayan önemli bir özelliktir. Yani veri girişini istediğiniz ölçüt ve parametreye göre kısıtlamaktır. Veri doğrulama özelliğini bir incelersek, veri içinde veri doğrulama 3 farklı sekmeden oluştuğunu görüyorsunuz burada. Ayarlar, girdi iletisi ve hata uyarısı. Bunlardan birincisi olan ayarlar, veri girişinin kısıtlandığı alanlar. İkincisi olan girdi iletisi, veri girişi yapmadan önce kullanıcıyı yönlendirdiğimiz alan. Üçüncüsü olan hata uyarısı ise veri girişi yapıldıktan sonra verinin sizin belirlediğiniz parametrelere göre girilip girilmediğini kontrol eden alandır. Ve bu alan kendi içinde 3'e ayrılıyor. Bunlardan birincisi dur, kesinlikle hatalı veri girişine izin vermez. Uyarı, hatalı girişe kullanıcı onay verdiği takdirde veri girişi yapar. Bilgi ise kullanıcının onayına sunulmadan hiçbir koşul ve şartı bağlı olmaksızın veri girişi yapmaya izin verir. Şimdi veri doğrulama özelliğini kullanarak yapacağımız örneği incelersek burada öğrenciler, TC kimlik numaraları, sınava gireceği dersler, sınava gireceği tarih, saat ve sınav notları görülüyor. Şimdi bunları bir inceleyelim. Burada bize örnek olması açısından bir öğrencimize ait veriler girilmiş. Bundan sonrakilerde de bizim girmemiz isteniyor. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken nokta, örnek olarak TC kimlik numarası 11 haneden oluşuyor. 12 hane veya 10 hane olmamalı. Bunu veri girişi yaptıracağımız kullanıcıya sağlatmalıyız. Bunu işte veri doğrulama yöntemiyle yapacağız. Peki bu işlemi veri doğrulamanın hangi özelliğiyle yapacağız? Bunun için öncelikle şu hücreye geliyorum. Veri doğrulama diyorum. Ayarlardan şuradaki yan taraftaki sekmeyi açıyorum ve metin uzunluğu bölümünü seçiyorum. Burada seçebileceğimiz parametreler var. Bizim seçeceğimiz parametre eşit parametresi olacak. Çünkü TC kimlik numarası unique bir rakam olduğu için 11 haneden oluşuyor. 10 veya 10, 12 hane değil 11 hane. O yüzden buraya 11 yazıyoruz. Ve tamam diyoruz. Şimdi bu hücreyi de aşağı doğru çektirip Ctrl D yapıp bütün her tarafa bu işlemi, bu özelliği uygulatmış oluyoruz. Şimdi bir deneme yapalım. 5 tane 5 girdim. Enter dediğimde gördüğünüz gibi uyarı geldi. Girdiğiniz değer geçerli değil. A kullanıcısı bu hücreye girilebilecek sınırlanmış değere sahip. Yeniden deneyelim.
Bu sefer daha fazla girelim. Gördüğünüz gibi buna da izin vermiyor. Yeniden deneyelim ve 11 hane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Enter dediğimizde artık izin veriyor. Şimdi bu hücrelere veri doğrulamanın diğer özelliklerini de ekleyelim. Yani girdi iletisi kısmına başlığa lütfen 11 haneli bir rakam giriniz diyelim. Buraya da açıklama yazalım. Şimdi hata uyarısına gidelim. Burada da dur kısmına başlık olarak burada hatalı bir işlem yaptıktan sonra uyarı geleceği için bizim uyarmamız gerekiyor. Buraya da detayını yazalım. Şimdi tamam diyelim. Gördüğünüz gibi hücrenin üzerine geldiğimizde bize öncelikle girdi iletisi kısmı uyarıyor. Ne diyor? Lütfen 11 haneli bir rakam girin. TC kimlik numaraları 11 haneden oluşur. Diğer hücrelerde yok çünkü sadece bu hücreye bu özelliği verdik. Şimdi hatta yukarıdakinde de yok. Şimdi bunu aşağı doğru Ctrl D diyerek tüm özellikleri diğer hücrelerde verelim. Ve deneyelim şimdi. Yine bir rakam gireyim. Gördüğünüz gibi bu sefer hata uyarısı verdi. 11 haneli bir rakamdan daha az veya daha çok veri giriş yaptınız diye bizi uyarıyor. Yeniden dene diyorum. Bu sefer daha çok girelim. Enter diyelim. Yine aynı şekilde hatalı veri giriş yaptınız ve detayı yazıyor. Şimdi bu özelliği yeniden dene diyelim. Şunu silelim. Şimdi şurada şu özelliği tekrar veri doğrulamaya girip şunu uyarı yapalım. Ve farkı görelim, aradaki farkı. Şimdi ben daha fazla giriyorum. Enter diyorum. Bakın bu sefer uyarıda bize bir tane de devam edilsin mi diye bir soru soruyor. Evet dersem buna izin verecek. Bir evet diyelim. Gördüğünüz gibi izin verdi. Şimdi daha az girelim. Enter diyelim. Yine aynı şekilde. Bize artık seçenek sunuyor. Yani evet veya hayır bize bırakmış durumda. Gördüğünüz gibi buna izin veriyor. Bir de şeyi deneyelim. Şunu silelim.
Bir de bilgiyi deneyelim. Tekrar girelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bize artık sormuyor. Tamam dediğim zaman geçeceğiz bunu ve girişi sağlayacak. Bunu tekrar dura çekiyorum. Yine kontrol ediyorum. Şimdi diğer sütunla ilgili örneğimizi yapalım. Nedir bu? Dersler sütunu. Buraya farklı derslerin gelmesini sağlayalım. Fizik, kimya, biyoloji, beden eğitimi gibi. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu da şuraya şöyle yine bir dersler başlığı açalım. Matematik olsun. Fizik, kimya, biyoloji, beden, müzik gibi. Buraya geliyorum. Veri doğrulama diyorum. Ve buradan listeyi seçiyorum. Şunu tıklıyorum. Şu alanı seçiyorum. Tamam diyorum. Artık bakın şurada bir açılır bir pencere var. Ama diğer hücrelerde yok. Bunun için yine aşağı doğru çekip kontrol D yapıyorum. Ta ki şu alanın bitimine kadar. Artık burada da var. Buradan artık istediğim dersi seçebilirim. Peki şunu bir sıralatalım bakalım ne olacak burası. Bakalım burası da sıralandı mı? Evet, görüyorsunuz bakın aynı sıralandı. Sıralama işlemini de yaptık. Şimdi tarih sütunu ile ilgili örneğimizi yapalım. Bunun için de ne yapacağız? Yine veri doğrulama diyorum. Buradan tarihi seçiyorum. Burada bu sefer aralık verelim. Arasında diyelim ne zaman olsun? İşte 19.07 ile 25.07 arasında sınavlar sadece bu arada olsun. Tamam diyelim. Evet, burayı yanlış yazmışım. Uyardı bizi. Tamam diyelim. Şimdi buraya artık 10.07 diyelim. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi uyardı bizi ve bu sefer uyarı kısmını ve hata mesajı kısmını yazmadık. Sadece bu şekilde kendi standart olarak gelen bir uyarı. Yeniden deneyelim. Şimdi 21 diyelim buraya. Evet, izin verdi. Bir de 29 diyelim.
Buna izin verdi. Şimdi 31 diyelim. İzin veriyor çünkü burada bakın herhangi bir değer. Yani burada biz kısıt vermedik. Sadece burada var. Yani aşağı doğru çektirmediğimiz için. Şimdi çektirelim. Ve şunları da silelim. Şimdi 31 diyelim. Gördüğünüz gibi izin vermiyor. Biz buraya 25 diyelim. Enter. Aynı şeyi saatlerde yapacağız. Yine veri doğrulama diyorum. Saati seçiyorum. Yani bu sefer yine arasında diyelim veya büyük diyelim. Şöyle yapalım. 14.00'dan büyük olsun. Yani 14.00'dan sonra girilsin sınavlara. Tamam diyelim. Şunu çektirelim bu sefer aşağı doğru. 13 diyelim. Bakalım ne diyecek. 13.30 Enter. İzin vermez. 14 diyelim. 14.01 diyelim. İzin veriyor. Şimdi vize final örneğine bakalım. Bunu veri doğrulama tüm sayı diyelim. Tüm sayı ondalıklı sayı girilemez anlamına geliyor. Yani virgülden sonrası olmayacak finaldeki gibi. Peki nasıl yapalım? En az 0 olsun. En fazla 100 olsun. Tamam diyelim. Ve şunu aşağı doğru çektirelim. Ctrl D diyorum. Ben şimdi buraya 101 diyorum. İzin vermiyor. 100 diyorum. İzin veriyor. 0 izin veriyor. Eksi 1 izin vermiyor. Şurayı da veri doğrulama ondalıklı sayı diyelim. Yine 0 ile 100 arası diyelim. Aşağı doğru çektirelim. Burada tam sayı da girebiliriz. Ondalıklı sayı da girebiliriz. 100 100,01 diyelim. İzin vermiyor. 99.9 diyelim gibi. Bu örnekte veri girişlerini biz yaptık ve veri doğrulamayı veri girişi yapmadan önce uyguladık. Peki veri girişleri yapılan bir tabloda veri doğrulama işlemini nasıl uygularız? Bunu da diğer örnekle inceleyelim.
Burada da yıllar bazında aylara göre yüzdelik değerler var. Ve ben bunu yine rastgele arada formüle uyguladım ki formüllere geldiğimde şimdi hesaplarıyla değiştirebileyim. Çünkü burada uygulamayı görelim. Şimdi şu alanı seçiyorum. Tamamen. Veri, veri doğrulama. Ondalık diyelim. 0 ile 50 ile 100 arası diyelim. Değerlerde uygulasın. Bakın hiçbir şey yapmadı, herhangi bir şey şu an için. Çünkü zaten zamanda girilmişti bunlar. Şimdi formüllere gidelim. Şimdi hesapla diyelim. Gördüğünüz gibi hala hesaplama yapabiliyor. Veri doğrulamaya kısıt girmemize rağmen herhangi bir uyarı vermiyor bize. Bunu şöyle yapacağız. Kısıtımızın dışında kalan değerleri şöyle göreceğiz. Veriye geliyorum. Veri doğrulama. Şurada geçersiz veriyi daire içine al dediğimde bakın gördüğünüz gibi yine formüller diyelim. Tabii ki şu an değişse bile tekrardan uygulamamız gerekiyor. Değişti. Tekrar yapalım. Şimdi tekrardan veri doğrulamayı yine değişti. Şunu kaldıralım. Şurada atladığım bir değeri göstermem gerekiyor. Şurada boşluğu yoksa özellikle liste kısmına geldiğimde bir de hücrede açılma kısmı açılıyor. Boşluğu yoksa boş hücrelerde kuralı uygulama demek anlamına geliyor. Herhangi bir işlem yapmaz. Hücrede açılma ise şuraya tekrar döndüğümde burada gösterebilirim ancak bunu. Şurada gördüğünüz gibi yan tarafta bir açılma butonu var. Bunu şöyle göstereyim size. Hücrede açılmayı tıkladığımda artık onu göremeyeceksiniz. Görüyorsunuz. Onun için bu o işe yarıyor. Tekrar buraya döneyim. Şimdi uygulamamız gereken sadece bir tane kaldı. O da veri doğrulamada tüm sayı, ondalık, liste, tarih, saat, özele gideceğiz. Bu özelde formülleri uygulayabildiğimiz bir alan. Bunun içinde bir başka örneğimize gideceğiz. Bu örneğimizde de gördüğünüz gibi isimler yazıyor. Ama bu isimlerin birisi büyük, birisi küçük harfle yazıyor. Kimisi büyük harfle başlamış, küçük harfle devam etmiş. Bunun bir standardını sağlatmak gerekiyor veri girişi yapacak olan kullanıcılara. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu işte veri doğrulamadaki o formül alanıyla yapacağız. Bunun için şuraya bir isim başlığı açayım. Buraya geliyorum. Veri doğrulama diyorum.
Özel diyorum. Ve formülü buraya yazacağım. Ama ondan önce isterseniz burada yazarak görelim. Şöyle yapacağız. Shift eşittir diyorum. Özdeş. Şu alanı seçiyorum. Noktalı virgül. Şuradan palet açalım. Buradan daha iyi olacak. Şimdi ben şunu istiyorum. Yani büyük harfle başlasın, küçük harfle bitsin. Bunun için de buradan gidip ek işlevlerden, metinden yazım düzenini bulacağım. Ve yine bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Şimdi bu doğru demek. Yani şöyle Hasan yazalım. Gördüğünüz gibi yanlış. Büyük harflerle diyelim Hasan. Yine yanlış. Şimdi şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi doğru. Yani şimdi burada bu hücreyi siliyorum. Şu formülü alıyorum. Kopyalıyorum burayı. Ve şuraya gelip veri doğrulama diyorum. Özel diyorum. Shift eşittir diyorum. Ve tamam diyorum. Şimdi aşağı doğru çektiriyorum. Şimdi burada deneyelim. Hasan diyelim. Küçük harflerle izin vermez. Büyük harfle diyelim. Deneyelim. İzin vermedi. Şimdi normal standardında yazalım ve gördüğünüz gibi bir tane daha yapalım. İzin verdi. Excel'in veri doğrulama özelliği ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.